Men lem yukbil alallahi bi mulatafatil ihsan qide ileyhi bi selasilil imtihan. Kim Allah'a güzel ihsan, iyilikler, lütuflarla yönelmezse, yani Allahu Teala'nın ikramlarıyla, ihsanlarıyla, taltifleriyle, ikramlarıyla bir insan Allah'a yönelmezse, qide ileyhi, o munkad edilir, boyun eğdirilir Allah'a biselasilil imtihan, imtihanlar zinciriyle, demir zincirlerle veya imtihanlar zinciriyle iki manada olur. Allah'a boyun eğdirilir o insan. Bazen insanlar Allah'a yönelmeleri başına belalar, musibetler, hastalık, fakirlik falan gelince anlar ki bu sağlık benim elimdeki bir şey değilmiş. Zenginlik elimdeki bir şey değilmiş. Allah dilerse ben bir anda benim elimden alabilirmiş diye. Ancak bazı insanlar o şekilde Allah'ın kudretini, büyüklüğünü idrak edebilirler. Başına bela, musibet gelmeden. Ama asıl olan Allah'ın lütuf ve ihsanlarıyla Allah'a yönelmektir. Eğer sen böyle Allah'a yönelmezsen iyilikle Allah büyüklüğünü sana o şekilde gösterir diyor. O zaman ne yapmak lazım? Büyük imtihanlarda kaybedebiliriz. Büyük imtihanlara girmeden Allah'ın lütuf ve ihsanlarına sonsuz şükürler yaparak, onları hakkımızmış gibi görmeyerek, Allahu Teala'nın lütfu ilahisi olarak görerek Allahu Teala'ya teslimiyet gösterip ona yönelmemiz lazım. Aksi takdirde Allah değişik imtihanlar serisiyle, zincirleriyle sizi diyor kendisine boyun eğdirtir. Büyüklüğünü idrak ettirtir. Bakıyorsun adam kibirli, gururlu, din, iman, İslam asla kabul etmeyen adamlar Allah büyükmüş diyor. Ne zaman? Bir felç oluyor, el ayağı tutmaz oluyor, dili söylemez oluyor. O zaman anlıyor Allah'ın yüceliğini, kudretini. Ya bakıyorsun kimsin çok yakın birisi vefat ediyor, oğlu ölüyor, böyle acayip etkileniyor, kardeşi ölüyor, acayip etkileniyor. Halbuki böyle olaylar görmeden önce hiç Allahu Teala'ya yönelmiyordu. Güç kuvvet bende zannediyordu. Ama Allahu Teala eninde sonunda Allah'ın kudret sahibi olduğunu mutlaka bela ve musibetler getirerek o insana gösterir diyor. Allahu Teala'nın cezalandırdığı kullar da vardır. Hiç göstermez. Onun başına bela, musibet vermez. Bolluk, ihsan verir ki ahirete hatırlayıp da sevap kazanmasın. O derece ki Allah katında değer kaybetmiş. Öyle insanlar da vardır.